Evliyalar Sultanı Gavs-ı Azam AbdülkadirGeylani Hazretlerinden Altın Öğütler. Kalbinde ne hakimse dinin işte odur. Ey miskin! Kendine ağla. Şu perişan haline ağla. Yazık sana ki ömrün tükeniyor fakat senin haberin yok. Bu ahiretten kaçış ve hep dünyaya yöneliş böyle ne zamana kadar devam edecek? Yazık sana. Senin rızkını senden başkası asla yiyemez. Senin cennetteki veya cehennemdeki yerinde senden başkası asla mesken tutamaz. Hiç şüphe yok ki şu halinle gaflet seni ele geçirmiş. Hevai arzular seni esir etmiş. Bütün düşüncen, bütün didinmen ve çalışman yemek, içmek, evlenmek, uyumak ve diğer isteklerine sahip olmak üzerinde dolaşıyor. Helal haram demeden tıkıştırdıktan sonra senin bütün didinmen ve çalışman imansızlarla münafıkların himmet ve gayretlerinin aynıdır. Senin kalbinde ne hakimse dinin işte odur.